Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Quickmathematic kanalı, ben Reyhan Hoca. Herkese sevgiler sunuyorum. Türevin geometrik yorumuna geçiyorum artık. Türev kampına devam ediyoruz. Türevin geometrik yorumu türevdeki en zor kısımdır. Lütfen dikkatle dinleyin. Dikkatle dinlemenizi ve not almanızı rica ediyorum. Elinizde kalemler, kalem ve kağıt olması gerekiyor. Evet, şimdi arkadaşlar türevin geometrik yorumunu anlayabilmek için tabii ki analitik geometri bilgisine sahip olmak gerekiyor. Analitik geometriyi biraz tekrar yapacağız. Özet gibi geçeceğim. Yani özet olarak bir tekrar yapacağım. Ondan sonra da hemen sorulara geçeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle diyoruz. Bir fonksiyonun herhangi bir noktasındaki türevi fonksiyonun o noktadaki teğetin eğimine eşittir. Teğetinin eğimine. Şimdi bakın arkadaşlar, teğetin eğimine, eğim konusuna sahip olmamız gerekiyor. Eğim konusu konusuna, evet eğim konusunu bilmemiz gerekiyor. Bu konuya hakim olmak gerekiyor. Şimdi eğim nedir bakalım. Şimdi bir e, doğru verildiğinde bu doğrunun eğimi, bir doğrunun denklemi verildiği zaman, yani y eşittir mx artı n doğrusu verildiğinde bu doğrunun eğimi x'in katsayısıdır arkadaşlar. Kolay bir şekilde e, bulabiliriz. Şimdi şu şekilde verildiği zaman, kapalı bir doğru e, denklemi verildiği zaman <coughs> bu doğrunun eğimi e, şöyle bulunacak. Eksi a bölü b ile. Evet, x'in katsayısı a olduğu için bunun ters işaretlisi eksi a bölü b. Y'nin katsayısını bölüyorum. Eksi a bölü b'ye eşittir. Yani bu kapalı olarak verildiyse doğru. Şunu da yapabilirsiniz. Y'yi yalnız bırakarak e, x'in katsayısına bakarak da bulabilirsiniz arkadaşlar. Peki grafiği verilen bir doğrunun eğimi bu x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açı a olmak üzere bunun tanjantına eşittir. Mesela şöyle bir doğru verilsin. Evet. Evet, şöyle bir doğru verilsin. Bakın bu doğrunun eğim açısı x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açı bu açıdır. Bu açı alfa ise bu doğrunun eğimi tanjant alfaya eşittir arkadaşlar. Bakın x ekseni ile pozitif yönde yaptığı açı, pozitif yön neydi? Saat yönünün tersi yöndü. O yüzden bu açı bir e, eğim açısıdır. Dolayısıyla eğim açısı diyelim ki altmış derece verilsin. Tanjant altmışa eşittir diyeceğiz. Evet, e, eğim açısı veriliyorsa çok basit. Evet, e, tanjantla bulabiliriz. Peki e, iki nokta, noktadan geçen doğrunun eğiminin formülü ne olacak? Şimdi diyelim ki bu noktalar A noktası ve B noktası olsun. Şimdi bakalım A noktası x bir, y bir. B noktası x iki, y iki olsun. Bu noktalardan geçen doğrunun eğimi nasıl bulunur? Ona da bakalım. Evet, hatırlayalım hemen. Hatırlayalım arkadaşlar.
Şimdi bakın eğim neydi? Y iki eksi y bir bölü x iki eksi x bir. Yani absisleri çıkarıyorum, paya yazıyorum. Or, e, pardon, ordinatları çıkarıp paya yazıyorum. Absisleri çıkarıp payda yazıyorum. Evet, eğimi bu şekilde buluyorum arkadaşlar. Bir de şöyle bir durum var. Evet, ona da bakalım. Şimdi iki e, doğru birbirine paralel ise eğimleri eşittir arkadaşlar. M bir eşittir M ikidir. Peki iki doğru birbirine dik ise eğimleri çarpımı eksi bire eşittir. Bunu da hatırladık herhalde. Şimdi bakın bir de doğru denklemi var. Doğru denklemi nasıl bulunur? Şimdi şöyle bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemi A noktası x sıfır y sıfır noktasından geçen noktasından geçen eğimi M olan doğrunun denklemi. Doğru denklemlerini de bilmek gerekiyor. Doğrunun denklemi nasıl bulunur? Şöyle y eksi y sıfır m çarpı x eksi x sıfır formülüyle. Evet, bunları bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada da bilmemiz gereken bir bilgi var. Ona da bakalım. Fx eşittir ax kare artı bx artı c. Bu bir parabol grafiğidir. Ax kare ikinci dereceden bir fonksiyonun grafiğine parabol diyoruz. Parabolüne orijinden çizilen teğetler birbirine dik ise delta sıfıra eşittir. Delta dediğimiz nedir? B kare eksi dört A C. Bu eksi bire eşittir arkadaşlar. Şimdi bakın fx eşittir ax kare artı bx artı c parabolüne, parabolün x eksenini kestiği noktalardan çizilen e, teğetler birbirine dik ise delta sıfıra, pardon delta bire eşittir arkadaşlar. B kare eksi dört A C eşittir birdir. Evet arkadaşlar, sorulara geçelim hemen. Bu eğrinin diyor üzerindeki x eşittir iki apsisli noktasındaki teğetin eğimi. Bakın teğetin eğimi diyorsa hemen türev gelmeli aklımıza. Bu noktadaki türevidir aslında teğetin eğimi. Yani ikideki türevi soruluyor. Önce türevini bir alalım bakalım. X karenin türevi neydi? iki başa geliyordu. X'in kuvveti bir azaltılıyordu. X üzeri birdir. Eksi dört x'in türevi eksi dörde eşittir. yedinin türevi nedir? sıfıra eşittir. Peki ikideki türevi istendiğine göre x yerine iki yazıyorum. iki çarpı iki eksi dörtten dört eksi dörtten sıfırdır. Doğru cevap. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Şimdi bir grafik verilmiştir. Verilmiştir diyor. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre h sıfıra giderken f h artı iki eksi f iki bölü h. Şimdi arkadaşlar bu bakın ikideki f'in ikideki türevinin limitsel gösterimiydi. Hatırlayalım. Evet, ikideki türevi kaçtır aslında, limitinin değeri kaçtır? ikideki türevi kaçtır? ikideki türevi, hemen şunu hatırlayalım türevin geometrik yorumundan. iki apsisli noktasındaki teğetin eğimi kaçtır? Teğetin eğimi kaçtır?
Evet, teğetin eğimine bakacağım. iki apsisli nokta bu. Bu noktadan çizilen teğet bakın x eksenine paraleldir. X eksenine paralel bir e, teğet varsa nedir? Teğet açısı sıfırdır arkadaşlar. Teğet açısı sıfır olduğu için eğimi bakın tanjant sıfıra eşittir. Tanjant sıfır neydi? Sıfıra eşitti. Yani eğimi sıfır olduğu için ikideki türevi sıfırdır diyoruz. Evet, cevap sıfırmış. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. D doğrusu fx fonksiyonunun x eşittir bir noktasında teğettir diyor. Evet, buna göre öncüller verilmiş. Hangileri doğrudur? F bir iki, F bir iki demek birin görüntüsünün iki olması demektir. Evet, gerçekten iki olduğunu görüyoruz. birin görüntüsü nedir? ikiye eşittir. Bu doğrudur arkadaşlar. Şimdi bakalım ikinci öncüle. F'in birdeki türevi bir e, apsisli noktasındaki teğetin eğimine eşitti. Teğetin eğimine. Peki teğetin eğimi gerçekten bire eşit midir? Bakalım e, teğeti bakın D doğrusudur. E, evet, x eşittir bir doğrusunda teğettir diyor D doğrusu. Bu teğetin e, eğimine bakacağım. Şimdi bakın e, açımız e, şu alfa açısı e, nedir? E, eğimi tanjant alfaya eşitti. Tanjant alfa karşı dik kenar bölü komşu dik kenar. E, karşı dik kenarımız kaç birim? üç birim. Pardon, iki birim. iki. Peki komşu dik kenarımız nedir? bir ile eksi bir arasındaki e, uzaklık iki birimdir. ikinin ikiye bölümü nedir? bire eşittir. Demek ki birdeki türevi teğetin eğimine eşitti. Yani bire eşittir. Bu da doğru verilmiş. Peki üçüncü öncüle geçersek arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz bakın şöyle diyor. E, f sıfır eksi bire eşittir. F sıfır eksi bire eşittir. Eksi bire eşit olması mümkün değil. Bakın f sıfır demek y eksenini kestiği noktanın ordinatı, y eksenini kestiği nokta şu. E, e, nedir? Şu nokta, yani sıfırın üstünde kalmış, altında değil. Eksi bir olması mümkün değil. O yüzden nedir? bir ve iki doğru cevap. Evet arkadaşlar, bu soruya geçtik. Fx fonksiyonu verilmiş. iki x kare eksi dört x artı bir fonksiyonunun x eşittir k apsisi noktasından çizilen teğeti, Tyt x ekseni ile pozitif yönde kırk beş derecelik açı yapıyor. Teğetin eğimi hemen tanjant kırk beş. Tanjant kırk beşin değeri kaça eşitti? bire eşitti. Teğetin eğimini bulduk. Şimdi k apsisi noktasından çizilen teğeti, e, teğetin eğimi bire eşit ise o zaman k noktasındaki türevi bire eşittir arkadaşlar. K kaçtır diyor. Önce bir türevi alalım.
iki x karenin türevi iki başa gelir. iki çarpı ikiden dört, x üzeri bir x'tir. Eksi dört x'in türevi eksi dörttür. K noktasındaki türevi bakın bire eşitmiş. K noktasındaki türevi dört k eksi dört eşittir bir. dördü karşıya attığımızda dört k, dört artı birden beş. Her iki tarafı dörde böldüğümüzde k kaça eşit oldu? beş bölü dörde eşit oldu. Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Fx verilmiş fonksiyonunun x eşittir bir apsisi noktasından çizilen teğeti x ekseniyle pozitif yönde yüz otuz beş derecelik açı yapıyor diyor. yüz otuz beş derecelik açı yapıyormuş. Ee, şimdi bakın teğetinin eğimini bulabiliriz. Eğim açısı verilmiş. Tanjant yüz otuz beş. Şimdi bakın yüz otuz beş derece ikinci bölgede olduğu için nedir? E, tanjant eksidir. Dolayısıyla şöyle yazabilirim. Bakın şöyle yazabilirim. E, tanjant yüz seksen eksi kırk beş yazıyorum. İkinci bölgede olduğu için eksidir tanjant. Eksi tanjant alfa eşittir tanjant kırk beşe. O da eksi bire eşittir arkadaşlar. Eksi bir eşit oldu. E, eğim eksi bir eşittir. E, x eşittir bir apsisi noktasından çizilen teğetin eğimi eksi bire eşit ise o zaman birdeki e, türevi, türevi eksi bire eşittir arkadaşlar. Şimdi türevini bir alalım. X küpün türevi üç başa gelir. X'in kuvveti bir azaltılır. Eksi ax'in türevi eksi a'dır. E, şimdi türevini aldım. Türevinin birdeki değeri eksi bire eşitti. Tamam. X yerine bir yazıyorum. üç çarpı birin karesi eksi a eşittir eksi birdir. üç çarpı birin karesi üçtür. üç eksi a eşittir eksi bir ise a'yı karşıya eksi biri e, sol tarafa attığımız zaman e, üç artı bir eşittir a'dan. A buradan dört olarak bulunur. Evet arkadaşlar, soruya bakalım. K pozitif bir gerçel sayı için, sayısı için diyor. Fx verilmiş fonksiyonunun a sıfır t noktasındaki teğetinin eğimi üç bölü dört olduğuna göre k kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar sıfır apsisi noktasındaki teğetinin eğimi, eğimini vermiş. O zaman sıfır noktasındaki türevi kaça eşitmiş? Bu teğetin eğimine eşit olduğu için üç bölü dörde eşittir arkadaşlar. Yani şöyle diyebiliriz aslında. sıfır noktasındaki e, türevi teğetin eğimine eşittir. Dolayısıyla üç bölü dörde eşittir bu. Önce türevini alacağım. Bölümün türevi neydi? E, şöyleydi. Birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü paydanın karesi. Birincinin türevi dediğimiz payın türevi, e, kx'in türevi k'dır. Çarpı payda yani ikinci Eksi ikincinin türevi yani paydanın türevi x'in türevi birdir. K'nın türevi sıfırdır. Onu yazmamıza gerek yok. Çarpı birinci yani pay kx artı bir bölü paydanın karesi. Yani x artı k'nın karesi. Şimdi arkadaşlar bakın sıfırdaki türevi üç bölü dörde eşitmiş. X yerine sıfır yazacağım. Bakın sıfır yazarsak k çarpı sıfır artı k'dan ne gelir? K gelir. Eksi bir k çarpı sıfırdan sıfır, sıfır artı birden ne geldi? bir geldi. Bölü sıfır artı k'dan k'nın karesi geldi. Eşittir üç bölü, e, evet üç bölü dört geldi. Evet buradan bakın ne olacak? K'nın karesi eksi bir bölü k'nın karesi eşittir üç bölü dört. İçler dışlar çarpımı yaparız. dört k'nın karesi eksi dört, üç k'nın karesi. üç k'nın karesini karşıya, dördü de sağ tarafa atarsak dört k'nın karesi eksi üç k'nın karesi artı dörde eşitmiş. Şimdi bakın buradan dört k'nın karesi eksi üç k'nın karesi k'nın karesine eşittir. dörde eşittir. K buradan iki ve eksi iki ama şöyle diyor, k pozitiftir diyor. O zaman k ikiye eşittir arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu soruya bakalım. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği üzerinde. Ee, şimdi bakın grafiği üzerinde A bir K noktasından çizilen teğet doğrusu üç K artı bir noktasından geçmektedir diyor. Şimdi bir e, şöyle bir fonksiyon e, grafiği olsun. Şimdi bakın e, bu noktadan, şimdi bu grafik üzerinde A bir K. Şimdi şöyle olsun, A noktası bu olsun. bir K noktasından e, çizilen teğet. Evet, bir K noktasından çizilen teğet. Hangi noktadan geçmekteymiş? Bakalım. Evet, hangi noktadan geçiyor? Bir de B noktasını vermiş. B noktasından geçmektedir. üçe K artı bir noktasından geçmektedir diyor. Şimdi arkadaşlar bakın e, noktasından geçmektedir. F'in birdeki türevi. F'in birdeki türevi zaten teğetinin eğimine eşittir. Teğetinin eğimine. Ben f'in birdeki türevini bulurken teğetinin eğimini hesaplayacağım. Teğetinin eğimi neydi? Hatırlayalım. İki noktadan geçen doğrunun eğimi. E, şimdi bu iki noktayı vermiş. Bu teğetin geçtiği noktaları vermiş. Eğimi neydi? Hatırlayalım. Şimdi bir A noktası x bir, y bir, B noktası x iki, y iki. Bu noktalardan geçen doğrunun eğimi şöyleydi. y ikiden y biri çıkarıyoruz. x ikiden x biri çıkarıp birbirine bölüyorduk. y iki dediğimiz e, şu B'nin e, koordinatlarından şu virgülden sonraki k artı birden e, K'yı çıkaracağım, y biri çıkaracağım. Yani K'yı çıkaracağım. Bölü e, üçten biri çıkaracağım ve birbirine böleceğim. Şimdi bakın K'lar gitti. bir kaldı. üçten bir çıkarsa iki. bir bölü ikiymiş. F'in birdeki türevi teğetin eğimine eşitti. bir bölü iki eşitmiş.
Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Şimdi biraz daha karmaşıklaştı e, sorularımız. Şimdi bunu böyle grafik çizerek e, işte e, farklı yöntemlerle görmeye çalışırsanız daha kolay işlemler yaparsınız. Şimdi buna bir bakalım. Şöyle diyor, eğrisinin A bir K noktasındaki teğetin eğimi iki A eksi bir olduğuna göre, şimdi bir apsisi noktasındaki teğetinin eğimini vermiş. O zaman biz hemen şöyle diyebiliriz. Verilen f'in birdeki türevi iki a eksi bire eşittir diyebiliriz. Buradan k'yı soruyor. Yani bu noktanın e, ordinatı soruluyor. Şimdi bakın ordinatını bulurken e, x yerine bir yazdığımızda e, ordinatını hesaplamış oluruz. E, f bir bize k'yı verir arkadaşlar. Ama burada bir bilinmeyen gördüm. A gördüm. A'yı bulmaya çalışacağım açıkçası. Bu verilen, verilenden A'yı bulmaya çalışacağım. Önce bir türevini bir alalım bakalım. üç x karenin türevi iki başa gelir. iki çarpı üçten altı x üzeri bir gelir. beş x'in türevi nedir? Artı beşe eşittir. Türevinin birdeki değeri iki a eksi bire eşitmiş. E buradan a'ya ulaşabilirim ben. Şöyle yazacağım. Bakın f'in birdeki türevi altı çarpı bir artı beş e, eşittir. Neydi? iki a eksi bire eşitti. altı artı beşten on bir gelir. on bir iki a eksi bire eşit ise biri karşıya attığımda on bir artı birden on iki. on iki iki a'ya eşit ise a buradan altı bulunur. A'yı buldum. Güzel. Yani eğrimiz aslında üç x kare artı beş x eksi a'dı. Eksi altıya eşitmiş. Şöyle diyor bakın bire k, k sorulduğuna göre bire k, şimdi apsisi bir ise ordinatı kaçtır? O zaman x yerine bir yazarak e, ordinatını bulacağım. K'yı bulacağım yani. F bir k'ya eşittir. E, x yerine bir yazıyorum bakın üç çarpı birin karesi artı beş çarpı bir eksi altı eşittir k'dır. üç çarpı birin karesi üçtür. beş çarpı bir beştir. Eksi altı eşittir k olduğuna göre sekizden altıyı çıkarırsak k buradan kaç bulunur? ikiye eşit bulunur. Evet arkadaşlar soruya bakalım. Şöyle diyor. Eğrisinin x eksenine paralel olan teğetinin değme noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi x eksenine paralel olan teğeti varsa bu teğetin eğimi her zaman sıfırdır. X eksenine paralel ise. Teğetin eğimi sıfır ise. Şöyle yapacağım önce bir türev alalım. Türev alırsak arkadaşlar f'in şöyle yazayım. Evet f'in türevi. Evet x'e göre türev üç başa gelir. üç çarpı bir bölü üçten nedir? bir olur. bir, x'in kuvveti bir azaltılır. X kare kalır. iki çarpı üçten altı x gelir. sekiz x'in türevi nedir? Artı sekizdir. Şimdi arkadaşlar bakın türevi sıfıra eşit ise x'lerimiz nelerdir? Buna bakacağım. Şimdi ikinci dereceden bir bilinmeyenli denklem çıktı. Çarpımları sekiz, toplamları eksi altı olan sayılar. Eksi dörde eksi ikidir. X buradan bunların zıt işaretlisi olduğuna göre iki ve dört olarak bulundu.
iki ve dört. F'in ikideki türevi sıfırmış, dörtteki türevi sıfırmış. Ama şöyle diyor bakın, değme noktasının koordinatları aşağıdakilerden hangisi olabilir? Eğrisinin x eksenine paralel olan teğetinin değme noktasının koordinatları. Şimdi apsisi iki olan noktalara bakacağım. iki, iki var, dört, dört var. Önce e, bakalım ikinin acaba görüntüsü ne? Ona bakacağım. ikinin görüntüsü. X yerine iki yazarsam arkadaşlar görüntüsü ne olacak? Bakalım. bir bölü üç. bir bölü üç, ikinin küpü sekizdir. üç, ikinin karesi bakın ikinin karesi nedir? dörttür. Artı sekiz çarpı iki. Eksi bir. Buradan ne gelir bakalım ikinin görüntüsü. Pardon, türev değildi bu. F iki. Evet, F iki. Bakalım. F iki sekiz bölü üç geldi. Buradan bir eksi on iki artı sekiz çarpı iki on altı eksi bir geldi. on altıdan on ikiyi çıkardım dört. dörtten bir çıkarsa üç. sekiz bölü üç ile üçü toplarsam üç kere üç dokuz, dokuz sekiz daha on yedi bölü üç. Yani ikiye on yedi bölü üç var mı arkadaşlar? Bakalım bu nokta. Evet varmış. Edirne'ymiş doğru cevap. Hangisi olabilir diyor. Edirne olabilirmiş. Evet arkadaşlar bu soruya bakalım. Fx verilmiş üçüncü dereceden bir e, fonksiyon. Fonksiyonun her x eleman r için x y noktasındaki teğetin eğimi pozitif olduğuna göre. Şimdi teğetin eğimi pozitif olduğuna göre birinci türevi teğetin eğimine eşitti. Bu her zaman sıfıra, sıfırdan büyükmüş. Yani pozitifmiş. Birinci türevi sıfırdan büyükmüş. Birinci türevini bir alalım bakalım. üç başa gelir. X'in karesi olur. iki başa gelir. iki çarpı üçten altı x üzeri bir olur. Mx'in türevi nedir? M'ye eşittir. Artı birin türevi sıfırdır. Onu yazmamıza gerek yok. Bu sıfırdan büyükmüş. İkinci dereceden bir ifade sıfırdan büyük ise eşitlik yok. Ee, nedir? Her zaman sıfırdan büyük ise nedir? Delta'nın yani kökün olmaması gerekiyor. Delta'nın sıfırdan küçük olması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi delta sıfırdan küçük ise neydi? Formülü hatırlayalım. B kare eksi dört A C sıfırdan küçük olacaktı. Evet. B kare eksi dört A C sıfırdan küçük olmalıdır. B dediğimiz e, burada A, B, C bakın x karenin katsayısı A'dı. B eksi altıydı. Eksi altının karesi dört çarpı üç çarpı C yani M'dir. Sıfırdan küçük. Eksi altının karesi otuz altı, eksi on iki M sıfırdan küçük. on iki M'yi karşıya attığımda otuz altı on iki M'den küçük. Her iki tarafı on ikiye böldüğümde ne olur? üç, üçten büyük olması gerekiyor M'nin. Şöyle diyor bakın, M tam sayısının en küçük değeri kaçtır? üçten büyük en küçük ne var? dört var arkadaşlar. dörttür doğru cevap.
Evet arkadaşlar, bu soruya bakalım. Dik koordinat düzleminde fx mx kare artı altı x fonksiyonunun grafiğine bir f bir noktasından çizilen teğet doğrusu fx artı iki artı dört fonksiyonunun grafiğine teğettir. M kaçtır? Evet arkadaşlar, çok güzel bir soru. Şimdi bir fx eğrimiz var. Şimdi şöyle çizelim. bir eksi bir pardon bir f bir noktasından çizilen teğet doğrusu fx artı iki artı dört fonksiyonunun grafiğine teğettir. Şimdi şunu bilmek gerekiyor. E, ne kadar kaydırmamız gerekiyor? Bir, burada bir fx artı iki fonksiyonu var. X artı iki dediğimizde iki birim sol, dört birim yukarı anlamına geliyor. iki birim sol, iki birim sola kaydırmış, dört birim yukarıya. Yukarı. Şimdi iki birim sol, bakın şöyle, dört birim de yukarıya kaydırırsak şöyle bir grafik elde ederiz. Şimdi bakın arkadaşlar, bu grafiğe bir eksi bir f bir noktasından çizilen teğet doğrusu. Bu noktadan çizilen teğet doğrusu bu diğer diğer fonksiyonun grafiğine teğetmiş. Tamam, bu noktayı biliyorum ben. İşte bir f bir noktası diyor. Bu fonksiyonun grafiğine teğetmiş. Şimdi bakın, bu doğrunun, yani teğet doğrusunun eğimi aslında birdeki türevidir arkadaşlar. Şu noktasındaki bir apsisi noktasındaki e, teğetinin eğimi bir noktasındaki türevidir. E, türevidir. Bu teğetin eğimi. Şimdi bakın, e, hemen türevini alalım şuradan. Bakın şu eğrimiz e, fx verilmiş zaten. Kaç olarak? Mx kare artı altı x olarak. Bunun e, türevini alırsam iki başa gelir. iki mx artı altı olur. E, şimdi birdeki türevi teğetinin eğimine eşit ise m yerine e, x yerine bir yazarsam iki m artı altı bu teğetin eğimine eşittir. Bu elimizde. Şimdi arkadaşlar m kaçtır diyor. Şimdi teğetin eğimini bulmaya çalışacağım. Şimdi baktığımızda bu eğrimiz e, nasıl bir eğri, nasıl fonksiyonun eğrisi? Fx artı iki artı dört, e, dördün e, grafiği. Şimdi bakın e, bunun şimdi türevini alırsak, evet türevini bir alalım bakalım. Türevi nedir? F'in türevi e, x artı iki, içinin türevi bire eşittir. Çarpı bir yazmamıza gerek yok. Artı dört, artı dördün türevi nedir? sıfıra eşittir. F, F'in e, türevini aldık. E, türevi diyelim ki bu nokta A noktasında e, A noktasında teğet olsun. E, peki A noktasında teğet, A apsisli noktada teğet olsun. E, demek ki A noktasındaki e, A apsisli noktasındaki e, noktasında teğet ise F'in A artı ikideki türevi e, neydi? F'in birdeki türevine eşitti. Teğetin eğimi e, olduğu için nedir? F'in birdeki türevine eşittir. Peki A buradan kaça eşittir arkadaşlar? A eksi bire eşittir. Eksi bir. Demek ki eksi bir apsisli noktasında teğet olacak. Evet, eksi bir noktasındaki Eksi bir apsisi noktasında teğet olacak arkadaşlar. Evet, e, bu teğetin eğimini e, hemen hesaplayabiliriz aslında. Bakın şöyle hesaplarız. Evet, burada bir e, dik üçgen oluşturabiliriz. Dik üçgenin, e, evet dik üçgen. Şimdi şöyle çizersek, evet şöyle çizelim. Şimdi bakın apsislerimiz eksi bire bir. O halde apsislerimiz eksi bire bir ise eksi bir ile bir arasındaki e, fark e, nedir? Eksi bir ile bir arasındaki uzaklık iki birimdir arkadaşlar. Peki şu uzaklığı bulabilir miyiz? Bu uzaklığı da buluruz. Neden? dört birim yukarı kaydırmıştık. O yüzden bu uzaklık da dörttür arkadaşlar. Bu teğetin eğimi, bakın bu teğetin eğimi. Şimdi bakın sola yatık olduğu için nedir? Eksi olması gerekiyor. Eksi e, şu açının tanjantıdır. Eksi tanjant alfa olması gerekiyor. Evet. Eksi tanjant alfa karşı bölü komşu. E, karşısı dört, komşusu ikidir. E, yani bu teğetin eğimi eksi ikiye eşittir. Bakın teğetin eğimi birdeki türevine eşitti. Bakın şurayı alacağım. Bu elimizdeydi. E, teğetin eğimi birdeki türevine eşitti. birdeki türevi iki m artı altı idi. Teğetin eğimini, eğimini de eksi iki olarak bulduk. altıyı karşıya atarsam eksi iki eksi altıdan eksi sekiz bulunur. Evet. Her iki tarafı ikiye böldüğümüzde m buradan eksi dörde eşit çıkar. Evet, güzel bir soruydu. Tabii bunu e, bu şekilde çözmek zorundayız. Tabii fonksiyonlar konusuna, analitik geometri konusuna hakim olmak gerekiyor. Çok iyi bilmek gerekiyor arkadaşlar. E, Evet, türevin geometrik yorumu ile ilgili e, soru çözümü yaptım. E, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.